Peki. Kenan Pamuk hattımızda, Fenerbahçe ile ilgili gelişmeleri de Kenan'dan alacağız. Kenan, kolay gelsin.
Teşekkürler Levent abi, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ ol. Ee, Başkan Ali Koç'un e, dün akşam Haber Global'de yapmış olduğu canlı yayın röportajıyla da e, bağlantılı olarak neler söylemek istersin transferdeki bu son günler öncesinde? Samat da gitti, Samat da gitti.
Başkan,
Evet, seni dinliyoruz.
evet başkan aslında bizim de uzun zamandır beklediğimiz şekilde e, tane tane e, tüm süreçleri açıkladı. Yani kamuoyunun aklında olan birçok durum da aslında açıklandı. Yani iyi de oldu. E, Samat da Fenerbahçe'nin en büyük sorunlarından birisiydi. Yayınlarımızda da sürekli bahsediyorduk. Çünkü hem e, altı milyon avroluk bir e, bonservisi vardı hem de üç milyon avroluk bir maaşı vardı. E, oyuncunun şimdilik bir yıllık ama hani Belçika'da göstereceği performansa göre de e, bildiğimiz kadarıyla dört buçuk milyon avro civarında bir satın alma opsiyonu var. Zorunlu değil. Doğru, onu da söyleyelim ama e, en azından e, Fenerbahçe'nin bu maaş yükünün bir kısmından e, kurtulmuş olması Sarı Lacivertler açısından önemli. UEFA Avrupa Ligi listesine zaten kaydetmekte bir sıkıntı yok. E, Lemos da e, bir yılına kiralandı. Yine e, Belçika ekibine. E, onunla da yollara ayrıldı. E, Zanka'nın sözleşmesi feshedildi. E, yine Perotti de aynı şekilde sözleşmesi feshedilen oyunculardan birisi oldu. Bu Zanka'nın da e, muhtemelen Antwerp'e kısa süre içinde bu e, free agent olan, yani Türkçesi nasıl oluyor bilmiyorum ama hani kulüple bağlantısı olmayan oyuncular için galiba bir süre daha oluyor e, anlaşabilmeleri için. Başka kapanmayan yerler de var zaten. E, bu yani Zanka'nın da bir yerle anlaşmasını bekliyoruz kısa süre içinde. Onu da söyleyelim. Şimdi sırada kimler var e, gözüken? Sinan Gümüş var. Aslında Sinan Gümüş'ün birçok talibi var. Onu söyleyelim. Ama e, Sinan Gümüş yani son döneme kadar e, Fenerbahçe'den e, ayrılmadı açıkçası. Yani çok da spekülasyona girmek istemiyorum ama e, yani oyuncu e, var olan maaşının e, önemli bir kısmını, e, kalan maaşının önemli bir kısmını istiyor ve e, şu var, yani dün de bahsettik hatta yine e, bu, bu sıralarda tam e, bazı oyuncular Fenerbahçe'nin iki Eylül'e kadar e, işte ba- maaş, maaş yükünden kurtulmak ve yeni oyuncuları kaydetmek durumunda olduğunu biliyorlar. Bu tabii nitekim sekiz Eylül'e kadar da geçerli ve e, Fenerbahçe'nin bir şekilde e, kendileriyle anlaşmak durumunda olup sözleşmelerini feshetmek için hani bu oyuncular tabii ki bu şeydir. Yani süreçtir. Oyuncunun da böyle bir şey hakkı var. Sonuçta o sözleşme imzalandıysa isteme hakkı var. Yani kulübün verme hakkı yok ama bu nedenle e, süreci onlar da ağırdan oluyor ki Fenerbahçe e, biraz daha tabii ki maddi yönden e, karşı tarafa ödeme yapsın. E, hatta başkan da dün biraz bahsetti. E, bu nedenle hani kalan oyuncular var. Dirar e, böyle, Sinan böyle, Caner bunlardan birisi değil bu arada. Caner hani başkan da kendisinden olumlu bahsetti. E, muhtemelen Rizespor'un bir teklifi var. Rizespor'a gitmesini bekliyoruz. Sinan'ın hem yurt içinden hem yurt dışından talipleri var. Dirar yani çok E, o biraz kalan oyunculardan birisi gibi gözüküyor. Kasımpaşa ile adı geçti ama açıkçası biz e, Kasımpaşa tarafından bununla ilgili bir doğrulama alamadık. Bu yanlış anlamına gelmiyor ama Kasımpaşa tarafından net bir bilgi alamadık. Yani Dirar biraz böyle kalma ihtimali olabilen oyunculardan birisi. O da çünkü maaşının, e, kalan maaşının fesih konusunda tamamını istiyor. Ama e, yine de birçok maaş yükünden de Fenerbahçe'nin e, kurtulduğunu söyleyebiliriz. En azından var olan e, transferlerin de e, UEFA Avrupa Ligi listesine kaydedilebileceği e, net. Tabii ki santrfor ve e, muhtemelen bir kanatın gelmesinin ardından başkan e, ifade etti zaten iki Eylül'e yetiştirmeye çalışacaklarını ama şunu söyleyelim. Yani e, son günlerde hakikaten birçok isim geçiyor. Ben de birçoğunu teyit etmeye çalışıyorum ama bu iki mevki için de e, net yüzde yüz teyit edebildiğim bir isim duymadım. Başkan bu konuda çok dikkatli davranıyor. Biz öğreniyoruz genelde ama şöyle öğreniyoruz. Yani altı sekiz saat kala bu işin gerçekleşmesine artık son anda biraz uçak biletleri alınınca veya işler netleşince e, biraz o şekilde daha çok basın mensuplarına ulaşıyor ama şu an e, net teyit edebildiğimiz bir isim olmadı. İki ismi de yetiştirmeye çalışıyorlar ama ben e, Erol Bilecik'in kulüp televizyonundaki konuşmasını da net dinledim. Ali Koç'un da dinledim. Aldığım mesaj şu, yani bu anlamda sırf iki Eylül diye ne kendimize ayrılmak isteyen oyuncularla hani sözleşme fesih sürecinde bu anlamda e, tırnak içinde söylüyorum suistimal ettireceğiz. Ne de gelecek oyuncunun kulübüne iki Eylül olacak diye gereğinden fazla yüksek bedel vereceğiz. Yani bu konuda soğukkanlı davranmaya çalışacağız. iki Eylül'e evet yetiştirmeye çalışacağız ama yetiştiremezsek de e, var olan kadroda e, bize belli ölçüde UEFA Avrupa Ligi için yeter. Zaten bizim öncelikli hedefimiz Süper Lig. Yani Avrupa Ligi tabii ki hedef ama öncelikle tabii ki şampiyonluk da istiyoruz. Yani benim anladığım bu. E, yani biz de merakla takip ediyoruz. Zaten e, yarın geceye kadar yani en az bir transferi daha e, Fenerbahçe bitirmeye çalışacak bence. Tabii ki yetiştirebilirse ikisini de yetiştirecek. Sarı lacivertlilerde e, son günden bu şekilde tabii soracak sorunuz varsa o şekilde devam edebiliriz.
Evet. Başkanın daha önceki ifadesinde sadece bizim kulüplerimiz değil, sadece Fenerbahçe değil, Avrupa'daki birçok kulübün de kendi ölçeklerinde, kendi standartlarında e, finansal sıkıntıları var. Dolayısıyla e, transferin özellikle son günlerinde çok önemli fırsatlar yakalayabiliriz şeklinde bir değerlendirmesi vardı yanılmıyorsam, öyle değil mi Kenan? E, bu, bu çerçevede e, hadi diyelim ki yarın değil, e, ayın sekizine kadar e, bu fırsat transferinden bahsettiği e, benim biraz da anladığım kadarıyla tribünleri heyecanlandıracak bir transferden e, bahsediyor gibi gelmişti bana.
Evet, e,
E, böyle bir e, santfor ve e, sol kanat oyuncusu mu ya da kanat oyuncusu mu bekliyorsun?
Şimdi heyecanlandırmayı şöyle ifade edebilirim. Min-jae Kim gelirken açıkçası yani hepimiz neredeyse scout raporlarına bakmak durumunda kaldık. Oyuncu ile ilgili bilen takip edenlere bakmak durumunda kaldık. Diego Rossi benzer şekilde, yani birçok kişinin ismini duymadığı birisiydi ama bakınca aa hani M L S'te çok e, başarılı bir dönem geçirmiş, böyle bir oyuncu, yaşı genç şeklinde yorum yaptık. Açıkçası ben e, yine böyle isimler, isimlerle Fenerbahçe'nin ilgilendiğini düşünüyorum. Yani başta çok iyi bilmeyebileceğimiz ama baktığımız zaman e, oyuncunun e, ciddi potansiyel e, vaat eden ve e, hani önemli bir oyuncu olabileceğini düşünüyorum. Yani hani ismi mesela geçen işte Benteke'nin ismi geçiyor mesela. Yani öne, hani önemli bir isim. Ama yani bu şekilde e, olacağını düşünmüyorum. Yani isim transferinden ziyade biraz araştırdığımızda önemli olabilecek. Çünkü yani en basitinden başkan da bahsetti Hidemasa Morita. Yani doğrudan Pereira'nın istediği nokta atışı isim. Sisteminin içinde. Yani bu tarz ben bir isim olacağını düşünüyorum. Şu şekilde de katılıyorum. Kısaca da söyleyeyim, herhalde vaktimiz de daralıyor. Ee, yani bu sene Avrupa'ya baktığımız zaman herhalde ben bu kadar kiralamanın olduğunu hatırlamıyorum. Tüm kulüpler kiralama yoluyla e, oyuncu katıyor. Çok büyük kulüpler de dahil. E, bu nedenle hani başkan da e, bu fırsatı bekliyor ama illaki çok büyük bir isim olmak zorunda değil. Yine ben e, kıta Avrupa'sı ve e, Güney, e, Güneydoğu Asya taraflarında da e, ilginin olduğunu biliyorum. Yani bu şekilde bir ismin gelmesini de büyük ihtimal görüyorum, öyle söyleyeyim.
Peki, teşekkürler.
Kıta Amerika'sında pardon.
Peki, teşekkürler Kenan, kolay gelsin. Ee, arkadaşlarımız e, Barış'ı da hazırlasınlar lütfen. E, çünkü artık süremizi bir hayli aştık. Ee, evet, Fenerbahçe ile ilgili Samatta'nın gidişi genel olarak minik bir değerlendirme yapmak gerekirse.
Sevgili Kenan'ın konuşmasının yüzde yetmişlik seksenlik bölümü Fenerbahçe'den ayrılacak futbolcuların nasıl ayrılacağıyla ilgili planlamadan bahsetti. Biz de girizgahı o şekilde yapmıştık.
Evet.
Kenan da oradan devam etti. Alacağı bir iki isimde, alma ihtimali olan bir iki isimde ya da mevkiyle ilgili de sonunda bir sos yaptı. Ama e, yayının büyük bölümü Kenan'da Fenerbahçe'nin elinden futbolcular nasıl çıkartacak? Biraz önceki konumuza geldik ki hakikaten transfer dediğimiz olay zor, kabul ediyorum. Ama yani yapılan çok da e, acemice hareketler e, beraberinde daha sonra domino taşı etkisi gösterip e, sizin e, o futbolculardan faydalanamanızda, elden çıkartmanızla ilgili e, zorunluluklar.
Yani on liraya aldığını dokuz liraya, hadi on liraya aldığını on bir liraya sattın, on iki liraya sattın. Bu zaten e, kesinlikle kabul edilebilir bir şey. on liraya aldığını ona bıraktın, gene iyi. dokuza hadi gene iyi idare eder. sekize hadi gene ikilik bir hata payımız oldu diyebilirsin. Ama on liraya aldığını beş liraya bile e, eğer kulüp bulamıyorsan orada tam anlamıyla bir skandal var.
Bir de